Selamlar millet, E A F C yirmi dörtte Süper Kupa finalini simüle edeceğimiz videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer sorarsanız ben biraz hastayım ama yine de iyiyim. Teşekkür ederim. Sesimden de anlıyorsunuzdur. Hafif bir sesimde sıkıntı var.
Artlist dot I O.
Normalde çekmeyecektim videoyu ama ben hem kanaldaki maçın rövanşı olmasını istediğimden hem de gerçekten nasıl bir sonuçta biteceğini merak ettiğimden videoyu çekmek istedim. Umuyorum ki güzel şekilde anlatabilirim. Sesim çok sorun olmaz. Bugün Galatasaray Fenerbahçe derbisini Süper Kupa'da simüle edeceğiz. İki takımın da kadrosu ekranlarda gözüküyor. Yine her videoda olduğu gibi kadroları güncel şekilde ayarladım.
Music licensing reimagined.
Fred mesela Fenerbahçe'de geri döndü. Yani güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Umuyorum ki hak eden taraf kazanır. Bol gollü bir maç olur. Fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen maça geçelim. İşte iki takım da soyunma odasından çıkıyorlar. Sahaya gidiyorlar. İki taraf da galibiyet istiyor. Kupayı alarak iki bin yirmi dörtte moralli girmek istiyor. Ligdeki maçta biraz gergin geçmişti bazı yerlerde. Oyuncular arasında atışmalar olmuştu. Burada da o atışmaların karşılığını izleyeceğiz. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Ve maça Galatasaray başladı. İki tarafa da başarılar. Szymański bıraktı İrfan Can Kahveci'ye. İrfan. Onun pası İsmail Yüksek. İrfan Can tekrar. İrfan kendi gidiyor. İrfan Osayi'nin koşusu var. Attı şimdi onu ama Barış Alper ayak koyuyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem kendi gidiyor şimdi. Solda Barış'a bıraktı. Barış Alper içeriye doğru giriyor. Barış çevirdi. Torreira. Orada Icardi boşta. Ziyech bıraktı Icardi'ye. Icardi bekledi. Pası solda Kerem'e. İyi geliyor Galatasaray. Icardi! Top ağlarda. Galatasaray on birinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Mauro Icardi bizim ilk simüle ettiğimiz maçta da ilk golü o atmıştı. Burada yine golü atıyor. Açılışı yapıyor. Kerem'in pasında Icardi bomboş vurdu topa ve top ağlarda Galatasaray kupada bir sıfır önde. Bıraktı şimdi İrfan Can Kahveci. Dzeko koşuyor orada. İrfan kendi götürdü. Kerem'in baskısı var. İrfan sakladı. İrfan iyi gitti. İrfan Can Kahveci. İrfan vurdu. Kaleci Muslera kurtarıyor. İyi geldi Fenerbahçe İrfan'la. Muslera gole izin vermedi. İrfan Can Kahveci. İrfan verdi topu pasını Szymański. Onun pası Dušan Tadic. Etkili geliyor Fenerbahçe. Tadic aradan bıraktı ama Edin Dzeko vuramıyor orada. Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu pasında Fred araya girdi. Şimdi İsmail Yüksek. İsmail ne yapacak? İsmail bekledi. Topu saklıyor. Sürüyor topu orada. Onun pası şimdi Szymański. Fred topla buluştu. Fred'in pası İrfan Can. İrfan'dan Dzeko'ya etkili geliyor Fenerbahçe. Edin Dzeko önü boş. Edin Dzeko. Edin Dzeko! Derbiye kupa finalinin eşitliği getiriyor Edin Dzeko. Icardi ve Dzeko karşılıklı goller atıyorlar. Burada Fenerbahçe defansı boş yakaladı. Edin Dzeko çaprazdan vurdu ve durumu bir bire getiriyor kupa finalinde. on bir Icardi, yirmi altı Edin Dzeko. Son maçta kendi aralarında bir tartışma olmuştu. Umuyorum ki gerçek maçta da böyle güzel bir karşılıklı gol düellosu olur. Şimdi bu arada Galatasaray Kerem de geliyor. Kerem Aktürkoğlu iyi sıyrıldı. Kerem girdi ceza sahasına, ortasını açtı. Ziyech'in kafası üstten dışarıda. Etkili geldi Galatasaray. Ziyech'in kafası burada, bir daha izliyoruz. Üstten az farklı dışarıda. Etkili paslar yoktu burada. Oosterwolde dokunuyor. Ziyech indirdi. Torreira şimdi. Sacha Boey.
Boey'un pası Ziyech. Ferdi bastı, topu kazandı. Saklıyor orada. Kalecisi Livakovic'e döndü. Livakovic uzun oynadı. Tadic'e doğru. Yok, Dzeko'ya doğru. Dzeko vurdu kafayı. Taç Fenerbahçe'nin. Ferdi tacı kullandı. Dzeko verdi. Dušan Tadic. Ferdi tekrar. Ferdi bıraktı Szymański. İyi geldi Fenerbahçe. Szymański'nin pası Dzeko. Dzeko kendi gitti. Dzeko orada vermedi pasını. Muhtemelen bir golü de engellemiş oldu. Şimdi Kerem Demirbay. Solda Kerem Aktürkoğlu'nu attı. İki Kerem paslaştı. Kerem Aktürkoğlu'nun pası Icardi. Mauro Icardi. Geçti orada Oosterwolde'yi ama Oosterwolde koydu vücudu, aldı topu. Torreira ile iyi geliyor Galatasaray. Şimdi Torreira bıraktı. Mertens vurdu ve top ağlarda, dakika kırk iki. Galatasaray finalde iki bir önde. Burada önde bastı Galatasaray. Torreira'nın pasında Mertens gelişine vuruyor. Defansta büyük boşluk. Top ağlarda durum iki bir. İsmail Yüksek, Oosterwolde ilk yarının bitmesine normal sürede bir dakika kaldı. Fenerbahçe bakalım uzatma da gelirse gol atabilecek mi? Fred şimdi kendi sürdü topu, attı pasını İrfan Can. İrfan'ın pası Osayi Samuel, artı bir verildi. Orta geldi arka direkte Tadic'e doğru. Seken top. Fred indirmek istedi. Ziyech. Ferdi bastı kazandı. Ferdi bıraktı Dzeko. Dzeko'nun pası İrfan Can. İrfan kendi vurdu. Orada müdahale var. Böyle de ilk yarı bitecek. İrfan Can sağ tarafa verse Osayi Samuel bomboştu. Ama kendi vurmayı tercih etti. Kupa finalinde ilk yarıda Galatasaray iki bir önde. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İrfan şimdi Osayi Samuel oynadı. Osayi Samuel bekledi İrfan'ı. Kendi sürdü topu. Osayi bıraktı İrfan. İrfan Can Kahveci orada sakladı, attı Dzeko'ya. Edin Dzeko. Ne yapacak? Bıraktı aradan Ferdi'ye. İyi geliyor Fenerbahçe. Ferdi Kadıoğlu. Orada bıraktı pasını İrfan. İrfan Can. Şimdi tekrar Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Dušan Tadic. Fenerbahçe orada çok pas yaptı. Şimdi tekrar Ferdi. Orta geldi. Osayi Samuel yandan dışarıda. İyi pas yaptı Fenerbahçe ama işin sonunda gol gelmedi. Osayi Samuel yerine Cengiz Ünder, Mertens yerine de Ndombele giriyor. Fenerbahçe burada daha fazla atağa yöneldi. Ben sağ bekte kim oynuyor şu an merak ediyorum. Yani İsmail stopere geçti. Oosterwolde, Ferdi beklere geçti olabilir. Öyle bir şey yapmış olabilirler. Gol bulmak istiyor Fenerbahçe. Şimdi Ndombele bıraktı, İsmail dokundu, topu kazandı. İrfan Can. Onun pası Sebastian Szymański. Sağda Cengiz Ünder yeni girdi. İsmail Hoca ondan gol bekliyor. Oynadı Djiku'ya. Djiku sanırım sağ bekte şu an. Ee, İsmail Yüksek ve Oosterwolde stoper ikilisi. Değişik bir stoper ikilisi şu an. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Verdi pasını Abdülkerim. Kerem Demirbay. Ndombele. Onun pası Kerem. İsmail bastı kazandı. Cengiz Ünder şimdi. Cengiz. Kendi sürüyor. Attı pasını. Çok hızlı bir pas Edin Dzeko için. Burada Osayi Samuel'in kafasını bir daha izliyoruz.
İyi vurdu, iyi yükseldi ama isabeti bulamadı. Victor Nelsson. Szymański bastı, kazandı. Hata var. Sebastian Szymański oynadı. Edin Dzeko. Abdülkerim orada geldi. Nelsson'un hatasını telafi ediyor. Hakim Ziyech artık altmış beşinci dakikaya girdik. Galatasaray bir gol daha bulursa Fenerbahçe'nin işi zorlaşacak. Atak yapıyor Fenerbahçe sürekli ama golü bulamadı. Şimdi Ndombele'nin pası Kerem Aktürkoğlu. Boşluk yakaladı Galatasaray. Ndombele sıyrıldı verdi. Kerem Aktürkoğlu, Livakovic. Kerem'in şutu, Livakovic'in kurtarışı. Burada bir değişiklik daha. Kazımcan yerine Barış Alper. İrfan yerine de Ryan Kent oyuna giriyor. Kent oyunda iyi oynuyor. Etki yapabilir. Şimdi burada orta geldi Kerem'den. Victor Nelsson vurdu. Livakovic aldı topu. Cengiz Ünder sağda topla buluştu. Cengiz. Onun pası Ryan Kent. Kent aradan bıraktı Cengiz'e, çok iyi bir pas. Cengiz Ünder'le etkili geliyor Fenerbahçe. Cengiz ne yapacak? Döndü. Topuk pası Victor Nelsson ayak koyuyor orada. Şimdi topu orta sahada sürüyor. Orta sahada oynuyor sanırım Kent. İlginç oldu o da. Ryan Kent. Kerem Demirbay geldi, aldı topu. Tanguy Ndombele geriye doğru Abdülkerim oynadı. Abdülkerim'den Kerem. Şimdi Torreira. İsmail önünde. Torreira oradan sıyrıldı, girdi içeriye doğru. Torreira ne yapacak? Torreira saklıyor. Geriye doğru pası. Sacha Boey. Onun pası Torreira. Ndombele. Torreira tekrar buluştu. Icardi çaprazlı. Icardi ve top ağlarda. Kupa finalinde Galatasaray üç bir yapıyor durumu ve yetmiş yedinci dakikada üç bir öne geçiyor. Icardi bu maçta takımının kahramanı oldu. Burada bir daha izliyoruz. Mauro Icardi çaprazdan vurdu ve topu ağlarla buluşturdu. Artık Fenerbahçe'nin işi zor. Son on beş dakika. Bakalım maçın ilerleyen dakikalarında ne olacak ama burada galibiyete çok yakın olan taraf Galatasaray. Fred, Dušan Tadić bıraktı Edin Dzeko. Fenerbahçe çok hızlı goller bulmaya çalışacak. Burada iyi geliyorlar. Tadić ortaladı. Szymański'nin gerisinde kalıyor. Kazımcan orada aldı topu. Ndombele, Icardi, Ndombele, Icardi tekrar. Torreira bomboş. Torreira dört mü geliyor? Torreira dışarıya. Torreira karşı karşıya pozisyondan yararlanamadı. Bu arada Kerem Demirbay, Kaan Ayhan değişikliği gerçekleşiyor Galatasaray'da. Kaan Ayhan biraz daha defansif bir oyuncu. Okan Buruk üç biri burada korumak istiyor artık. Normal sürede son beş dakikaya girmek üzereyiz. Fenerbahçe'nin defans hattında bir değişiklik oldu. Yani o bence olayı bozan kısım oldu. Çünkü yani İsmail stoperde, Oosterwolde sol bekte bir gariplik var şu an orada. Yani bence maçın kırılma anı biraz burası gibi oldu. Şimdi Dušan Tadić bıraktı Oosterwolde'ye. Fenerbahçe son dakikalarda etkili geliyor. Oosterwolde ne yapacak? Sakladı. En geriye attı topu. Şunu gerçekte yapsa çok yuhalanır bu arada. Yani gol lazım ve İsmail Yüksek falan geriye sürüyor topu. İnanılır gibi değil. Fenerbahçe ne yapacağı burada artık belli değil. Szymański artı iki verildi. Pas hataları yapıyor Fenerbahçe. Galatasaray artık burada kupayı kaldırmak için bekliyor. Dušan Tadić de geliyor Fenerbahçe şimdi. Tadić çizgiye indi. Dušan Tadić'ten pas. Oosterwolde. Oosterwolde ne yapacak?
Hala orta açmayı ısrar ediyor. Bir daha geriye doğru attı. Burada da maç bitiyor. E A F C yirmi dörde göre kupa finalinde Süper Kupayı kazanan taraf Galatasaray oluyor üç birlik sonuçla. Icardi'nin iki golü, Mertens'in bir golü, Edin Dzeko'nun da yirmi altıda attığı golle durum üç bir. İşte burada Galatasaray Süper Kupayı kaldırmaya gidiyor.
Artlist dot I O.
iki bin yirmi dörde girmeden önce. Burada psikolojik üstünlüğü alan taraf E A F C yirmi dörtte Galatasaray oldu. Ve işte burada görüyoruz. Muslera'nın kollarında kupa kalkıyor. Kazanan Galatasaray. Evet, F C yirmi dörde göre kupa finali bu şekilde sonuçlandı. Ben gerçekten maçın uzatmalara gideceğini, hatta penaltılara bile gidebileceğini düşünüyorum.
Music licensing reimagined.
Çünkü iki takım da denk. Yani iki farklı bir galibiyetin olmayacağını düşünüyorum. Eğer normal sürede biterse bir sıfır, iki bir, üç iki öyle biter diye tahmin ediyorum ben. Ama bu maç kim kazanır diye tahmin etmeyeceğim. Çünkü gerçekten bir fikrim yok. Ben Fenerbahçeliyim. O yüzden umarım Fenerbahçe kazanır. Ama temennimiz güzel bir maç olması. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Aşağıdan bir saniyenizi ayırıp like atarsanız çok hoş olur. O zaman bir dahaki derbilerde, bir dahaki Avrupa maçlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Artlist dot I O.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.